Herkese selamlar dostlar, hoş geldiniz. Microsoft Store'da yine indirimler başlamış. Hem P C tarafında hem Xbox tarafında indirimler var. İkisine birden olan oyunlar da var. Birazdan ben nasıl oluyor zaten onu göstereceğim. Nasıl, nereleri kontrol etmeniz gerektiğini falan göstereceğim. Çünkü yani Xbox'a ait bir oyun almak istemezsiniz. Zaten ben size gösterdiğim oyunları büyük ihtimalle linklerini de koyarım ilk yoruma. Oradan zaten karışıklık yaşamazsınız. Ama kendiniz bakmak istiyorsanız da hani Microsoft nokta com Store sayfasına girdiğiniz zaman burada platformları seçebiliyorsunuz. Xbox bilgisayar diye, ama dediğim gibi iki platforma da uyan oyunlar var. Onun için aldanmamak lazım. Ben nereden bakılması gerektiğini falan birazdan göstereceğim. Zaten hani bütün fiyatları koymadım ben. Mesela Forza biliyorsunuz. Forza Horizon beş zamlandı. Bayağı zamlandı. Yani hem Steam tarafında zamlandı. Bu tarafta Xbox tarafında daha da yüksek fiyata satılıyor. Bazı oyunlar çok uçuk fiyatlarda. Onlara zaten hiç girmedim. Steam'le aynı fiyatlara düşen oyunlara da girmedim. E mesela No Man's Sky yanılmıyorsam Steam'le de aynı fiyata satılıyor. Buradaki fiyat değil arkadaşlar. Buradaki kazanç oranınız bu arada. Onu da söyleyeyim, hani girdiğiniz zaman yanlış gözükmesin. Mesela şurada gözüküyor. Burada Game Pass yazısı, yazısı olduğu için şu fiyat buraya sığmamış. Bak burada güzel gösterilmiş. Kaydet dediği çeviride bok gibi zaten. Kaydet ne ya? Yani kazancınız üç yüz on dokuz lira, fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. Yani buradaki kazanç oranınız gösteriyor aslında. Neyse ben fiyatları zaten sizlere göstereceğim ama dediğim gibi fiyatlara bakmak isterseniz ilk iki sayfada çok güzel oyunlar var. Çok güzel fiyatlar var. Hani Xbox tarafından almak istiyorum falan diye düşünen arkadaşlar olabilir. Ondan sonraki oyunlar çok acayip alakasız oyunlar. Hani bazılarını tanımıyorum bile. Bunlar ne arkadaş mesela? <laughs> üç liraymış gerçi. Yani onun gibi hiç böyle daha hayatım boyunca görmediğim oyunlar falan da karşılaştım. Evet, oyunlara geçelim. Injustice iki ile başlayacağım. Hatta en iyi fiyatlı, hatta benim de kendimin de almak istediğini istediğim bir oyun. Yani almayı düşündüğüm bir oyun. Niye böyle söylüyorum? Çünkü zaten Game Pass'te olan bir oyun Injustice iki, ama efsanevi sürüm olarak, yani bu Legendary Edition olarak değil, standart versiyon olarak Game Pass'te bulunuyor. Ama on dokuz yetmiş beş çok güzel bir fiyat. Eski fiyatına, yani zamlanmadan önceki fiyatına inmiş gibi gözüküyor. Tam olarak hatırlamıyorum zamlanmadan önceki fiyatını ama hani çok güzel bir paket. Şuradaki aşağıda gördüğünüz bütün karakterleri falan da içeriyor. on dokuz yetmiş beş böyle bir oyun için şu an bulunmaz bir fırsat bence. Dediğim gibi ben Game Pass'te hani standart versiyonu olmasına rağmen alacağım. Çok iyi bir fiyat olduğu için sizlere de tavsiye etmek istedim. Hem de en başta tavsiye etmek istedim. Bunu göstermek istedim arkadaşlar. on dokuz yetmiş beş, hatta baktığımız zaman standart versiyonu yetmiş yedi elli. Yani böyle bir fiyat avantajı, böyle bir fiyat, bilmiyorum artık bu niye böyle. Fiyatı eski de kalmış olabilir. on günlük bir süresi var. Bu arada indirimlerin yirmi Nisan, evet şu an on Nisan'dayız. yirmi Nisan'da bitiyor. on günlük süresi var. Ama fiyatının değişmeyeceği belli olmaz. Biliyorsunuz bazen yanlış fiyatlandırmalar yapılıyor. O fiyatlar değişebiliyor birkaç gün sonra. Ama satın aldıktan sonra fiyatı değiştirmelerinin hiçbir manası yok. Sıkıntı olmaz yani. Yine çok iyi bir fiyatta olan Halo The Master Chief Collection'la devam edeceğim. Biliyorsunuz Master Chief Collection'ın içinde de altı tane Halo oyunu var. İlk zamanlarda çıkan P C'ye port edilen oyunlar da var aralarında tabii ki. Hala P C'de olmayan yanılmıyorsam beş var. altı mı var yoksa bir de? Yani tam hatırlayamadım onu. Ben de seriye çok hakim değilim ama bu oyunların çoğunu oynadım. Hepsi çok güzel oyunlar. Halo oyunlarını hani boklayan bir kesim var. Ona hiç kulak asmıyorum. Ben onların fanboy olduklarını düşünüyorum. Neyin fanboy oldukları da belli zaten. Yani Halo çok çok güzel bir oyundur. F P S türünde bence oynanabilecek, yani aklımıza gelebilecek böyle on tane oyun saysanız o on tane oyun içerisinde rahatlıkla kendine yer bulur. Ve zaten kırk dört T L eski fiyatından, zamlanmadan önceki fiyatından satılıyor. Bu kırk dört T L'ye de altı tane oyun alıyorsunuz. Halo Reach, Halo bir, iki, üç, üçün bir başka versiyonu. Bu oyunlar ikisi aynı oyunlar değil. Başka versiyon dediğime bakmayın. Bir de Halo dört. Yani dört bunlar eski oyunlar ama sıralama olarak baktığımız zaman zaten buraya sıralamayı dizmişler. Reach daha sonra çıkmıştı ama öncesini anlatıyor. Yani bir sıralama olarak oynamak isterseniz şuradaki gözüken sıralamayla oynamanız gerekiyor dostlar. Dediğim gibi zamlanmadan önceki en güzel fiyatı hatta kırk beş T L'ye iniyordu Steam'de, kırk dört T L. Yani arada bir lira bir fark bile var. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Yani böyle bir fırsatı yine kaçırmayın diye hemen ba- en baştaki en iyi en güzel iki tane fırsatı zaten en başa koydum. Şimdi Injustice ikiden bahsettik. Injustice iki biliyorsunuz Warner Bros oyunları. Warner Bros oyunlarının hepsi zamlandı. Yani hemen hemen hepsi zamlanmış olması lazım. Öyle hatırlıyorum. Mortal Kombat'ta yedi yüz doksan dokuza çıkmıştı. Ultimate versiyonu mu yoksa normal versiyonu mu? Onu, onu hatırlamıyorum. Şimdi Ultimate versiyonu biraz önce baktım. Yani böyle biraz önce baktım hala şeyim. Çünkü o kadar fiyatı üst üste bakıyorum ki önceki baktığım fiyatları unutuyorum açıkçası. E, bilgisayarda değil bu artık ya, kırk yaşında kırk iki yaşındaki ya bir adamın kafası yani bu. O bu beyinde artık fazla bilgi depolayamıyorum. Şey, yaşlandıkça o bilgi depolama şeyi depoleme depolama kabiliyeti de düşüyor galiba. yüz elli dokuz T L neyse şey taşak muhabbetini geçelim. yüz elli dokuz T L diye hatırlıyorum indirimde, yani yedi yüz doksan dokuzdan şeye yüz elli dokuza iniyor Ultimate versiyon. Burada çok çok daha iyi bir fiyatta. Arada altmış T L'lik bir, bir fark var. Bence tercih edilebilir. Yine bu pakette neler olduğunu aşağıda çok güzel gösteriyor. Ha, şu arayüz çok daha güzel ya. Böyle böyle gösterse isim olarak yazıyor. Ondan sonra ne yazıyor, neymiş içerisinde ona tıklıyorsun, içine giriyorsun filan. Ne gerek var? Baksanıza. Oo, bayağı bir şey varmış ha. Pakette bayağı bir şey varmış. Steam tarafında olmasa ben de buradan bu fiyattan kaçırmazdım kesinlikle. Çok iyi fiyat bence. Ve Steam'de olmayan bir oyun. Gears of War dört. Hani beşi de buraya koymak isterdim. beş çok iyi bir fiyatta değil. Bakarsınız siz de istiyorsanız da. Ben hani fiyatı olarak hatırlamıyorum. Gears of War dört dediğim gibi Steam'de satılmıyor. Sadece Xbox Store'da, yani Microsoft Store platformunda satılan bir oyun ve yirmi beş T L'likte çok güzel bir fiyatı var. Oyun olarak da tavsiye edebileceğim güzel bir oyun. Gerçekten kaliteli bir oyun. Grafiksel açıdan, mekanik açısından, hikaye açısından güzel de bir oyun. Arkadaşlarınızla co-op olarak da senaryosunu oynayabileceğiniz bir oyun bir taraftan. Hem çevrim içi de oynayabiliyorsunuz hem de iki kişi hikayeyi de oynayabiliyorsunuz. O çok güzel ayarlanmış. beşte de bu var. Gears of War dörtte de bunu ayarlamışlar. Çok güzel olmuş. Ücretsiz deneme. Aa çok güzel. Bak dene-, demo şansı da varmış. Ücretsiz, ücretsiz deneme şansı Da var oyunu bir taraftan. Wolfenstein iki New Colossus bence serinin son oyunu. Ben o New, New Blood mıydı neydi o? Kızların olduğu. O, o oyunu bir türlü ısınamadım. Seriden de sayamıyorum bir türlü. Çünkü başında Blazkowicz yok. Blazkowicz olmayınca da Wolfenstein sayamıyorum nedense. Böyle acayip olmuş. Ya biraz daha böyle kanımın ısınması gerekiyor oyuna herhalde oynamak için. Oynadım. Oynamadım da değil. Oynadım da ama oynadım, sevmedim yani. Evet, New Colossus oyunu standart versiyonu arkadaşlar yirmi T L'ye satılıyormuş. Yine zamlanmış halini hiç hatırlamıyorum. Bakarsınız ona. Zamlanmış halini hiç hatırlamıyorum. Onun için ne kadar bir büyük bir fark var bilmiyorum. Ama Bethesda oyunlarının hepsinin zamlandığını zaten hepimiz biliyoruz. yirmi T L eski fiyatı zaten. Eski fiyatından satılıyor. Burada standart versiyonu, diğer versiyonlarında indirim yokmuş. Onlarda da indirim olsaydı onlara da bakardık. Sırada Middle, Middle Earth Shadow of War var. Nihai sürüm dediği Definitive Edition. Yani bunu Türkçe'ye çevirmiş. Nihai sürüm olarak gözüküyor. Definitive versiyon olarak gözüküyor. elli dört altmış sekizlik bir fiyatı var. Warner Bros oyunları da zamlandı demiş, demiştim zaten. Yani fark etmiyor. Eski, yeni, çok ucuza satılan, pahalıya satılan hepsini zamladılar. Burada Shadow of War'a da baktım. Fiyatı iyi değil. Onun için onu göstermiyorum. yüz on T L civarında, bayağı yüksek buna göre baktığım zaman. Shadow of War, e, Shadow of Mordor ilk oyun, Shadow of War ikinci oyun Middle Earth'te. İkinci oyunun Definitive versiyonunu elli dört altmış sekize yine Microsoft Store'dan satın alabilirsiniz dostlar. Ha, şeyi göstereceğim demiştim, bak aklıma şimdi geldi. Bakın oynatılabilir kısmına indiğiniz zaman burada bilgisayar gözüküyorsa bilgisayara uyumludur. Bakın bu oyun üçüne de uyumlu. Xbox One eski nesile de uyumlu. Yeni nesil Xbox konsola da uyumlu. Bilgisayara da uyumlu. Yani burada bilgisayar yazmıyorsa eğer, ben gösterdim, gözümden kaçmış olabilir. Bunu kontrol edin. Burada bilgisayar yazmıyorsa bilgisayara uyumlu değildir. Mesela Injustice ikiye baktığım zaman sadece bilgisayar gözüküyor. Yani bu sürüm sadece bilgisayarda var. Xbox'ta da vardır ya, başka bir sürümdür kesin o. Yani böyle baktığınız zaman Halo'ya da bakalım mesela. Bilgisayar, Mortal Kombat yine bilgisayar ve konsol. İşte Wolfenstein yine bilgisayar olması lazım. Evet. Bakın hepsi böyle gözüküyor. Onları da bir gösteririm zaten. Burada da giriyoruz. Bilgisayar burada gözüküyor. Ori and the Will of the Wisps mesela baktığım zaman Steam'de de benzer fiyatlara iniyor. İki tarafı karşılaştırın diye tavsiye ederim. Hani Xbox'tan almak isteyenler Xbox'tan alır. Zaten orada bir paket de var. Burada paket indirime girmiş mi? Collection iyi bir fiyatta değil. Yani burada ilk oyunu alıyorsunuz. Blind of Forest mıydı oyun ismi? Öyle bir şeydi galiba. O oyunda zaten Steam'de hala zamlanmamış olması lazım. on T L'ye satılıyordu. Geçenlerde ben indirimsiz halini on, on buçuk T L, on nokta elli T L'ye aldım. Dedim buna indirim falan beklenmez artık. Çünkü no-, normal oyun da arttı. Onu da arttırırlar diye Steam'den almıştım. Hani değerlendirin diye bir bakın diye bunu da koymak istedim. Scarlet Nexus bayağı iyi bir fiyatta. Şu an yine Xbox tarafında. Steam tarafındaki fiyatını hatırlamıyorum ama böyle iki yüz üç yüz küsürlerde falan. Yani Pardon pardon çok özür dilerim. Eski fiyatı hatırlıyorum ben. Scarlet Nexus da Steam tarafından zamlandı. Zamlandıktan sonra hiç indirime girmedi. Şimdi hatırladım, evet. Hiç indirime girmedi. Zamlandıktan sonra hiç indirime girmediği için de bir karşılaştırma yapamıyorum şu an. Ama eski fiyatı üç yüz T L. Evet, eski fiyatı burada yazıyor. Steam'de de bakarsınız eski fiyatı buydu. yetmiş dört buçuk, yani şey daha doğrusu yetmiş beş T L diyelim yuvarlak hesap. Şu an Scarlet Nexus'un fiyatı Bandai Namco'nun bir R P G oyundur. Japon R P G oyundur Scarlet Nexus, biliyorsunuzdur belki. Ama fiyat çok iyi gerçekten. Yakuza'da da yine güzel fiyatlar var. Yakuza Like a Dragon yüz otuz yedi T L'ye inmiş. yüz otuz yedi nokta yirmi beş T L. Diğer Yakuza oyunlarına baktım. Daha doğrusu hani listede yoktu. Üstüne tekrar araştırmadım. Listede yoksa indirimde değildir diye tahmin ettim. Burada gözüküyor mudur? Bakarız gerçi ama yok burada. Evet, zaten gözüküyormuş. Diğerlerinde indirim yokmuş. Daha önceki videoda bunlar da çok güzel indirimde, zamlanmamış fiyatlarıyla. Bu arada hala zamlanmamış sanırım bunlar. Öyle gözüküyor. Evet, zamlanmamış fiyatlardan gözüküyor. Bir indirim daha gelirse böyle yakın zamanda da onlara yine Yakuza ile ilgili bir yine ayrı, ayrıca bir video çekeriz. Şimdi Like a Dragon yüz otuz yedi T L. Bunun Steam fiyatını açıkçası hatırlamıyorum. Ama yani üç yüz T L'ye yaklaşan bir fiyat vardı ama bu üç yüz T L standart versiyon mu yoksa Hero Edition mı hatırlamıyorum. Bakın Hero Edition da şey ucuz. Yani iyi, ucuz derken iyi bir fiyatta. Çünkü Hero Edition olması lazım benim hatırladığım üç yüz T L. Yanılmıyorsam bu iki yüz küsür T L'lerde standart versiyonu Steam'de. Çünkü bunun da fiyatı biraz artmış olması lazım. Yine bakın Hero Edition da yüz doksan yedi ya iki yüz T L diyelim yuvarlak hesap. Şeyde üç yüz T L satılıyor Steam tarafında. Onun için buradaki fiyatlar bayağı iyi. Like a Dragon'u sadece almak istiyorsanız fiyatları oldukça uygun. As Dusk Falls oyunu da çok az bir fark var sanırım. Böyle bir seksen T L, seksen yedi T L civarı olabilir. Öyle bir şeylerdi. Belki de Rage'i hatırlıyorum. Yani e, arasında çok büyük fark olmayabilir Steam fiyatıyla. Buna bakarsınız. Bence buradaki fiyat da bayağı iyi biliyorsunuz. As Dusk Falls oyunu interaktif, etkileşimli bir oyun. Karar verdiğiniz şeylere göre, seçimlere göre ilerleyen, sonu değişen, birden fazla seçimi olan bir oyundan bahsediyoruz. Bu tarz oyunları biliyorsunuz. Rage iki için de çok güzel bir oyun var. Yine Bethesda tarafında da zamlanan fiyatlardan sonra baya baya fiyatları yükseldi. Rage iki elli T L, P C, norm P C diyorum şey, normal sürümü elli T L, bir on T L'de üstüne çıkarsanız Deluxe versiyonu altmış T L'ymiş ama Deluxe versiyonu içerisinde neler var bilmiyorum. Bakmak lazım. Prey yine zamlanmadan önceki fiyatında, yani zamlanmadan önceki fiyatı derken Steam tarafında zamlanmadan önce yirmi dokuz T L'ye satılıyordu. Burada otuz T L'ye satılıyor. Aynı fiyat. Onun için buraya da koydum. Prey oyununu almak istiyorsanız yine çok güzel fiyat gerçekten. Steam tarafını açıkçası hatırlamıyorum. Bazı oyunları diyorum ya, hep oyunların hepsine baktım Steam fiyatlarına, indirimdeki fiyatlarına, ama diyorum ya üst üste gelince bütün fiyatlar böyle hatırlayamaz hale geliyorum. Elder Scrolls Sky-, Skyrim Special Edition'da iyi fiyata satılıyor. seksen yedi elli hatırladığım galiba bunun fiyatıydı. Biraz önce As Dusk Falls'ta söylediğim fiyat. Yanılmıyorsam sanırım Skyrim Steam tarafında bu Special versiyonu indirimde seksen yedi elliye iniyor. Buradaki fiyatı altmış altı T L dostlar. Onu da göstermiş olayım. Diğer e, şeyler, paketler maalesef. Anniversary biliyorsunuz çıktı bundan sonra. Anniversary biraz gereksiz geliyor bana. Yani biraz da gereksiz de pahalı zaten normal şeylerine göre. Hani Special Edition oldukça yeterli. Zaten bunun içerisinde de D L C paketlerini falan alabiliyorsunuz. Hollow Knight'ta güzel bir paket var. Void Heart Edition diye farklı bir e- versiyon koymuşlar buraya. Bu paket Steam'de yok. Zaten hani baktığım zaman Deluxe Edition gibi bir şey oluyor. İçerisinde öyle şeyler, eklentiler var. Baktığım, gördüğüm kadarıyla. E, bu da kırk sekiz yirmi beşe satılıyormuş. Steam tarafında bir on T L mi on on beş T L falan oynuyor. Ama normal versiyona göre şimdi bir üst versiyon gibi bir şey oluyor bu. Biraz daha hani böyle düşünürsek hani üst bir paket daha güzel bir fiyata satılıyor diye düşünürüz. Ve Torchlight üç Steam'de bu fiyatlara iniyordu. En son indiriminde otuz T L'ydi ama burada yirmi sekiz kırk üç. Yani biraz oynadı diye ben buraya koydum. Bir de çok Torchlight oyununu çok seviyorum. Zaten her videomda görüyorsunuzdur. Yani her indirim döneminde çık, ne çıkıyorsa Torchlight bir, iki, üç hiç fark etmiyor. Hepsini videolarıma eklerim. Çok güzel oyunlar. Gerçekten çok güzel oyunlar. Herkese de tavsiye ediyorum. bir, iki, üç hepsini oynayın. Hiç fark etmiyor. Yani hepsini tavsiye ederim. Hatta yani üçüncü oyun başka bir stüdyo tarafından çık tasarlanmış olmasına rağmen bence tarzını bozmamışlar. O da çok güzel olmuş. Hani tabii ki efsane ikinci oyun efsanevi bir oyun bence. Efsane sayılabilecek bir oyun. Çünkü Diablo ikiyi yapan ekip Blizzard'dan ayrıldıktan sonra kendi stüdyolarını kuruyorlar. Runic Games olması lazım. Torchlight'ı tasarlıyorlar. Torchlight bir ile ikiyi tasarlıyorlar. Ve Sunset Overdrive da çok güzel fiyatlarda ama Steam'de de yanılmıyorsam bu fiyatlara iniyordur. Baktığım zaman bir de Xbox Game Studio'nun zamlanmayan oyunlarından birkaç tane var böyle tek tük. Onun dışındaki bütün oyunlarını Xbox Studio zamladı zaten. Sunset Overdrive'da güzel bir eğlenceli bir aksiyon oyunu arkadaşlar. altı buçuk T L çok <laughs> güzel fiyat. Daha ne diyeyim yani, altı buçuk T L ne var, oyun yok artık. Son olarak da Crackdown üç ile bitireceğim. Crackdown üç de Steam tarafında olmayan bir oyun. Yine Gears of War dört gibi Crackdown üç de sadece Xbox Store üzerinde satılıyor. Buna da bakalım, kontrol edelim de diğerlerine bakmadım gerçi ama hani bakmadıklarım bilgisayar hepsi olması lazım ya. Bilgisayarları seçtim. Siz de bakarsınız zaten, dediğim gibi linklerini paylaşacağım. Crackdown üçte otuz iki elliye satılıyormuş. Bu Crackdown üçte başrolünde şey üç D tasarlamasında gerçek birisini kullanmışlardı ama o elemanın ismini hep unutuyorum. Normalde komedyen olan bir tip ama aksiyon filmlerinde falan da oynuyor. Hatta Expendables'ta oynamıştı. Öyle hatırlıyorum. Elemanın ismini hatırlasam normalde çok makara bir tip. Burada da o absürt havasını da koymuşlar adamın. Yani bu şey karakterini biraz da oynamasına izin vermişler bu Crackdown üç oyununda. Oyunun görüntülerine, oynanışına falan bakmanızı tavsiye ederim. Gerçekten hani çıkalı da oldu bayağı. Bu çok yeni bir oyun olmaması lazım. Yani iki bin on dokuz oyunu olmasına rağmen hala çok güzel gözüküyor. Onu da söylemek isterim. Evet, burada bitirelim. Umarım keyif almışsınızdır dostlar. En iyi fiyatları sizlere yine yakalamaya çalıştım. Keyiften çok belki umarım işinize yaramıştır dostlar. Her zamanki gibi videoyu beğeniyoruz, abone oluyoruz, yorum yapıyoruz ve paylaşıyoruz dostlar. Videoyu elimizden geldiğince yaymaya çalışıyoruz. Sizlerin destekleri bu konuda çok çok önemli. Evet dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.